Merhaba arkadaşlar. Size ikincisinde lambirileri tanıtacağım demiştim. Lambiriden sonra gezme videoları geliyor. Lambiri ışıkları yanınca bu şekil oluyor. Burada bir lambiri daha var. Işıkları yanınca şu şekil.
لا يخدعون إلا أنفسهم. وقد أراد بذلك أن يقع على حقيقة اعتقاده.
Bir de şu pirisi mermer. Bilginiz olsun. Ya bu kadar kısa video olmaması lazım. Size bir de gergi tavanı tanıtayım. Bu da gergi tavan.
إنه المشاهدة تحتاج إلى
Bunları da yapıyoruz. Bir dahakine Gez Dolaş'tan güzel güzel gezme videoları geliyor. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Abone olun. Beğenin, paylaşın. Paylaşmayı kesinlikle unutmuyorsunuz.